Gruba atayım mı? Hayırlı olsun.
Şimdi
Susar mısın?
bir tane helix ve tragus işlemi yapacağız aynı anda.
Aynı anda mı?
Yani biri bitince öbürü.
Ha yani. <laughs>
Bitti.
Ha.
Tragus bir tık daha.
Bitti mi?
Aha.
Ha. Kısa sürdü.
Ne yapalım Arzu işini falan bir Arzu'nun yanında ne yapalım?
Şimdi şey yapacağız. Piercing'i takacağım. O kadar yani, çok korktuğun kadarıyla acı değil.
Şu an şu küçük kulağımın şurasına mı yapıyoruz?
Aha, tragus.
Hakan
Aa, çok kısa sürdü. Ben daha fazla farklı bekledim. Kıkırdak ya.
Sen o bacısının olmuş.
Ha.
İyi, biz eve geçmiş oluruz arada o zaman. Ya da köprünün orada buluşuruz.
Yok, deminki dediğim gibi sen seviyorsun acıyı.
Anca olur.
Evet.
En kısa işlemler bizden sorulur.
Yani beklediğim gibi şöyle hani kıkırdak ya, daha farklı bir acı bekledim ama hiçbir şey olmadı.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Yok abi, ciddi var yani onda.
Aynen.
<laughs>
Hoşuna gidiyor, hoşuna. Kabul etmese de.
<laughs> Gerçekten demek ki uyuştu o zaman. Ya da öyle söyleyebiliriz değil mi yani?
Ya da acı eşiğin de yüksek olabilir senin hani bir tık daha.
Olabilir, bilemiyorum.
Gayet güzel oldu Tragus'un.
Yakıştı mı?
Evet.
Evet, şimdi şöyle güzelce bir yanla.
Hı hı. Şöyle.
Evet. Bitti. Burası biraz kalınmış.
Vay be. Olsun, bu da kısa sürdü ama en azından.
İnsanlar tabancanın daha iyi olduğunu düşünüyorlar.
Yok yok, tabanca ile yapmam ben asla.
Abi sen işlemleri genelde kıkırdakta tek kulakta öneriyorsun değil mi?
Evet. Yani diğer kulağında istesen önermem.
Yok yapmam zaten.
Çünkü diğer kulakta olduğu zaman hani bu sefer gece yatma olayı var. Ondan dolayı sıkıntıya düşebiliriz.
İşte soluma yattığım için sağ tarafıma yapmayı tercih ettim ben de.
Evet, bu kadardı.
Bitti mi? Aa, ben kulağımın işleminin daha acıtacağını düşünmüştüm ama hiçbir şey olmadı.
Bence çok güzel durdu.
Kızım ben beğendim seni çok.
Benim de hoşuma gitti.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Hoşça kalın.